Selam, biraz Ninjago hakkında düşünüyordum ve galiba yeni bir detay bulmuş olabilirim ama tabii ki benimle aynı düşüncede olan insanlar da olabilir. sekizinci sezonun dördüncü bölümünde bölümün başlarında biz Zeyni odun keserken görürüz. Bu bana açıkçası Oz ülkesindeki metal demirciye bir gönderme veya metal demirciden esinlenilmiş gibi geliyor. Çünkü benzerliklerine baktığımızda metal demircinin metal ve robotumsu bir görüntüye sahip olması ve işinin odun kesmek olması, aynı zamanda Zey'nin de robot ve metalden olması ve bu sahnede işinin odun kesmek olması ve bana bu düşünceyi getirdi. Tabii bu tamamen tesadüf de olabilir ama sizin de bu hakta düşünceleriniz varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Aklımda kanalımı Ninjago ve F N A F kanalına çevirmek geçiyor ki aklımda harika içerikler var. Kanalıma abone olup bana destek verirseniz beni çok mutlu eder. Görüşürüz.